Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, modelime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarıma yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi örneğim bugün böyle çıtı pıtı çok güzel narin bir model göstereceğim arkadaşlar. Zürafa gitmedim. İsterseniz gidebilirsiniz bu modelin altına ama ben gitmeden göstereceğim. Şimdi buraya üç dört tane zürafa yaptım ve dördüncü zürafamın üzerine dönüyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Yeni öğrenenler için de söyleyeyim sinek kanadı nasıl diye. Böyle bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın üzerine dönüyoruz ve aşağıya iniyoruz. Bu şekilde yaptık. Şimdi tekrar bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Bunun yine tepesine döndük. Ve bu taraftaki sinek kanadımın bu ipimize atlıyoruz. Şimdi bu burada bir tane yuva oluşturduk. Ve burayı sık iğne dolduruyoruz. Ben saymıyorum yani dolana kadar dolduruyorum. Sayarak da doldurabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, şimdi bu şekilde doldurduk ve aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Şimdi buraya beş tane sık iğne gidiyoruz. Pardon arkadaşlar, zürafa gidiyoruz.
Evet, şimdi beş tane zürafaydı. Şimdi bir tane daha zürafa yapıyoruz. Bu zürafamın üzerine dönüyorum. Buraya bir sinek kanadı yapıyoruz yine. Sinek kanadımızı yapıyoruz. Tekrardan. Bu işlemi bu şekilde yine devam edeceğiz. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Evet, alt sıramız bu şekilde. Şimdi üst sıramıza geçiyoruz. Bu kenarındaki aşağı indiğimiz iplere ipimizi tutturuyoruz. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Evet, üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi diğer renklerimi de yapayım. Bu şekilde modelimiz son haliyle yine sunayım inşallah sizlere de. Evet, örneğimin son hali bu şekilde. Ee, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Ee, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.